Doh abim.
Doh'un şarkısı.
Okey abi bence. Bu bayağı iyi bence. Bu bence bayağı iyi.
Hayır ben inenlerden bahsediyorum. Niye dönmüyorlar havada?
Bir sağ sol yapın hacı.
İnenlere sorgulamayacaksın ama çocuk burada vurmuş yani en azından. Oy! Bak bunu çok iyi koymuş.
Выбери Gucci, Prada, Louis.
Bot lan o.
Bu iyiydi.
Baba bu iyiydi.
Temiz. Bu iyiydi bak.
Yani adam kötüydü.
çok
Yine sıkan adam yine kötüydü ama bu iyi vurdu. Döndü iyi koydu yani. 2 dakika kalmış bu arada şarkıya.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. What you want?
Abi ben mobile geçiyorum ya.
hasar
Ya ben gerçekten mobile geçiyorum ya. Ya bu ne ya? Allah aşkına ya. Bu ne ya? Abi bu ne ya?
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle who.
Faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
I think the girls with their nails done now.
Attığını vuruyor vallahi, helal olsun ha.
Bunu mesela nasıl yaptı ben de anlamadım şu an. Gördü mü adam orada ya? Gördü ki mouse'u ayarladı.
Adam orada görünüyor ki aynen.
Yanmadan önce gözüküyor aynen.
Tamam. Mouse ayarlıyor abi. Çok güzel bu. Yani o gideceğim falan ayarlıyor. Bav diye vuruyor ama bazı vuruşlar.
Bak hatta koşarken de şeyin abi, koşarken de mesela taşın oraya eğim alıyor.
<laughs> Yok.
Oy. Abi manyak daha. Demeyecek ki bizim adam dediği gibi son böyle bir kişi kalınca yapılmaz bu harekette diyorduk. Yapıyor. Tamam. Quickscope'ları iyiymiş bu arada baya. Baya. Baya.
Ağır.
Müzik olmamış ama ya bu alta.
Artı bir.
Üf üf. Bu ne oğlum? Ben Ersin'in öz kardeşi olduğunu bilmiyordum bu arada. Yeğen falan zannediyordum. Benzemiyorlar ki abi. Benziyorlar mı ya?
Ne?
Oğlum ben...
Benziyorlar abi. Bunlar 3-4 kardeş diye biliyorum Ersin abiler. Hepsi birbirine çok benziyor abi.
Allah Allah. Gerçi bodyci olması lazım bu çocuk biraz. Ya da yüzü çok şey kilolu. Ya evet birisi bana yapı olaraktan mesela benim de abim var aslında.